Sadece bu
Temmuz iki bin yirmi ikide şehit olan ancak naaşına üç yıl sonra ulaşılan Erzurumlu Piyade Uzman Çavuş Nurettin Tokyürek'in adı Hatay'daki kütüphanede yaşatılacak.
ardından bir türkü söylenirmiş.
Erzurum'daki OGARDMutlu Çocuklar Derneği bir çocuğun gözünde umudu, kalbinde Cumhuriyet sevgisini büyütmek istedi. Hatay Hassa Haydarlar İlkokulu'nda kütüphane ve Cumhuriyet sınıfı açtı. Kütüphanenin adına ise Erzurumlu Şehit Piyade Uzman Çavuş Nurettin Tokyürek'in adı verildi. Şehit Tokyürek'in fotoğrafı Cumhuriyet sınıfının duvarına asıldı.
Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne.
Fotoğrafın alt kısmına ise Hüseyin Nihat Atsız'ın Kahramanların Ölümü adlı şiirinde yer alan "İnsan büyür beşikte, mezarda yatmak için, kahramanlar can verir, yurdu yaşatmak için" dizeleri yer aldı.
Ağlama anne, gidiyorum.